Suyu sert, insanı mert diyarın sesi soluğu.
İnsanı mert diyarın sesi soluğu.
Uzakları yakın eden site. Uzakları yakın eden site. Silistat.com.
Silistat.com.
Bozkır'ın sesi.
Geldi bak, kameraman geldi. Poz verin.
Götürüyorsunuz emmi.
Götürüyoruz, götürüyoruz. Gördük dayı değil mi? Hani lan Davut? Davut! Hani lan? Bardak orada. Arabanın kapağında bardak. Önünde bak, önünde. Kırmızı torba.
Ya ekmeğini kapmış, adamın kafasını bozmuş.
Ha.
Ha.
Yanına bozulacak.
Bana da rapor değil ya.
Şey. Aslan bir tane pilav, bir tane çorba. Yaşa oğlum.
Bravo da adam.
Lan.
Oğlum yapma.
Bir tane şey getir. Sen bir tane pilav getir gel lan. Bir tane pilav. Kamil abi. Çocuğa bir pilav ver, beni takip etsin.
Çek hocam, çek. Bak Ramazan çek, bak Ramazan burada bak.
Çektim canım. Dur. Ya dur ya.
Lan çek sanıyorum. Yakup ben de çekiyorum.
Geliyorum emmi, çektim. Videoyu aldım. Dur geliyorum.